Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiyede aldığım eşyaları göstereceğim. İlk önce şöyle bir A101'den aldım. Tükenmez kalemler var.
Renkli tükenmez kalem. 4 renk. Çok uygun fiyatlar değil mi Mevsim Su?
Evet.
A101'den aldık çoğu ürünlerimizi.
Böyle bir BİM'den aldım.
Bunu.
Ayıcıklı bir kalem var.
Evet. Hayır, BİM'den aldık onu da. A101 ve BİM'den aldık çoğunlukla.
Bütün ürünleri. Böyle iki tane fosforlu kalem aldık. Bunu da gene BİM'den aldık. Tamam. Böyle piritler aldık. Böyle üç tane aldık.
Melodi şekil. Melodi.
Bu ikisi
Faber-Castell aldık çünkü diğerleri çok iyi yapışmıyor.
Yapışsa bile yani çabuk
Çok çabuk da
Dökülüyor. Evet. O yüzden onları iyi aldık.
İki tane şöyle A101'den Beyster'ın ışık kalemini aldım. Uygundu da.
Bak şimdi bu ayı bununla yani.
Dörtlü
Bunlar da farklı renkler. Gene uçlu kalem 07.
erkekler için ve kızlar için kalemler vardı. Gene A101'den aldık.
Artık bu mevsime bu sene uçlu kalem almayacağız. Kaç? 4, 4, 8 tane uçlu kalem herhalde.
9.
9 mu? 9 tane uçlu kalem <laughs> yeter okul bitene kadar.
Aynen. Zannetmiyorum. 12'li böyle bir kırmızı kalemim var.
Yani başlık kalemi aldık. Fatih marka.
BİM'den A101'den.
Öğretmenler istiyor.
Böyle bir bant seti aldım. Gördüğünüz gibi. Bant seti. Böyle ne marka? Color Pep'in kuru kalem boyalarını aldım. Gene silgili.
Silgili ve renk kuşağı gibi rengarenk, çok güzel o boyalar. Silinebilir boya.
Evet.
Her boyu siliniyor.
Ama bazıları zorlar.
Aynen, bunda hiç iz kalmıyor silindiği zaman.
Böyle iki tane kalem tıraş aldım.
Hazneli kalem tıraş aldı iki tane.
Böyle bir not defteri aldım.
Çok güzelmiş, çiçekli, çok tatlı.
120 yaprak.
Aynen.
Böyle bölümleri.
Onu da A101'den aldık.
3
Bölümleri var. Böyle bir pergel setim var gene. Metal pergel.
Mevsim ilkokul 3. sınıfa gidiyor bu arada. Lazım oluyor mu 3. sınıfta pergel?
Evet.
Oluyor.
Hmm.
Ya da olmuyor. Bilemedim bak şimdi. Üçüncü sınıf hatırlamadım.
Böyle dört tane fosfor kalem var. Her dört renk. Böyle bir cetvel setim var.
Seti.
Böyle arkasında bir adet Yerimiz diyor.
İçinde her istediğinizi bulabiliyorsunuz.
Hazır yapışkan kitap kabı.
Evet. Aa, defter kabına ihtiyacımız yok. Çünkü defterlerimiz zaten kapakları sert olduğu için.
Kitapları kapları.
Kitapların bazen yeri yırtıyor.
Kitap kabı. Evet, kitap kabı aldık sadece o yüzden.
Kesinlikle kitapları için ilkokulda alın.
Çıt çıtlı dosya aldım şöyle. Pembe.
Tamam, çıtını aç.
Evde var ama yine de bunu kullandım.
Uygun bulduk bir yerde.
Nerede?
Aldım.
Akmar'da.
Kareli 60 yaprak fen bilimleri derim. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Mevsim genelde defterlerinde pembe ve moru tercih etti. <laughs> Sevdiği renkler.
Hepsi de öyle olacak. Bir tane sadece. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım siz de çok güzel şeyler almışsınızdır. Bay bay.